YouTuber YouTuber selam. Yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Garten of Banban dörtteki yarısı yeşil yarısı mor olan garip bir karakterimiz var ya, ismini tam bilmiyorum ama o karakterin olduğu Huggy Buggy mi Buggy Huggy mi o kanalın yapmış olduğu videoyu izliyoruz. Hemen başlayalım. Bu arada kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler. Aa, bana ses gelmiyor. Tamamdır, ses problemini hallettim, geri geldim. Şimdi şu mor garip yaratığımızın yanına gidiyoruz. File bir işlem uyguluyor. Bu doktormuş. File bir şeyler yapıyor. Fil bu arada bizim dostumuz da en son hatırladığım kadarıyla bize yardım ediyordu. Bir şey geliyor. Neydi bunun adı ya? Adını unuttum. Brokoli adam bizi aldı. Bir yere çekti. Tahtayı alıyoruz. Tahtayı ne yapacağız? Aa, drone şeyimiz orada. Kumandamız. Aa, bunu taşıyoruz. Tahtayı oraya mı koyacağız çapraz bir şekilde çıkmak için? Aynen. Nasıl anladım ama hemen. Çok güzel. Arkada bir gerilim müziği var. Korkunç şeyler olacağına eminim. üç drone'u birden mi kontrol ediyoruz? O ne be? Nasıl kontrol edeceğiz üçünü birden? Abi çok garip olmuş. Allah Allah. Ne oluyor be? Hop, tamam, bir şey yok. Sakin sakin. Ee, bir gerilim müziği geldi ufaktan. Allah, bu ne be? Böyle bir yaratık mı var? Na Aa, drone'u yedi. Neyse, onunla oyalanırken biz de buradan kaçacağız sanırım. Geriye iki drone'umuz kaldı. Bu da diğer drone'u mu yiyecek? Allah! Vallahi dronlara feda ettik. Son bir drone'umuz kaldı. İnşallah onu da yemezler. Başka var mı? Allah, bir tane daha var. Aga be, son drone'umuz da gitti. Yazık oldu dronlara. Ne yapacağız? İnşallah bir tane daha yoktur ondan. Oh, iyi bari yok başka. Başka olsaydı var ya. Allah, bir tane daha var. Drone kalmadı ki. Aa, brokoli mi yem edeceğiz acaba ona? Aa, ne oluyor? Gelebilecek mi? Gel. Aa, eli uzuyor. Kendi yetişemezse bile elini uzatabiliyor. Eli geliyor. Allah, kaç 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 kaç. Çok fena kaçmamız lazım. Aa, brokoli. Tipsiz brokoli ya, yukarıdan kafasını uzatıyor bakıyor. Allah. E nasıl kaçacağız abi? Her tarafta bu brokolinin kolları. Bence kaçtık. Öyle tahmin ediyorum. Allah, bir tane daha kol uzadı. Çok çirkinsin be brokoli kardeşi. Yeter, rahat bırak bizi. İnşallah rahat bırakacak. Bir gün rahat bırakacak umuyorum. Aha. Nereye geldik?
Güzel bir yerdeyiz en azından. Kötü değil. Güvenli bir yer diye düşünüyorum ama brokoli hiç de güvenli olmadığını bize söyledi. Bir sonrakine geldik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz burada zaten. En son bunlara yedirtiyorduk. Ya bakalım. Oh leziz. Afiyet olsun kardeşim. Bunun kalitesi mi düşük? Yo, bin seksen güzel. Ondan sonra buradan kaçıyorduk. Brokoli kardeş zıplayacaktı. Ondan bir kaçış gerçekleştirecektik. Allah, tipsiz brokoli geliyor. Geldi. Keşke bu et yiyen canavar şu brokoli yeseydi, arkadaki canavar da brokoliden kurtulsaydı. Neyse, yapacak bir şey yok. Tipsiz brokoliden tekrar kaçacağız. Allah. Sol. Sol. Kesin sol. Kesin sol. Allah, sağ sağ, pardon. Beni dinleme. Buradan sol, zaten başka yol yok. Buradan sol. Nasıl tahmin ettim ama doğru tahmin. Buradan sağ. Sağ yapacaksın. Sağ yapacaksın. Düz, pardon. <laughs> Aga be, hep yanlış tahmin ediyorum. Buradan sol. Soldan git. Soldan git. Hop, doğru tahmin. Bakma bize e, tipsiz şey. <laughs> Çıkışa gelebilir miyiz artık? Aha, bu kapı çıkış güzel, iyi bari kurtulduk buradan. Hop, en son buradan kurtulmuştuk. Buraya geldiğimizde brokoli aşağı atlamıştı. Ve bir önceki video bitmişti. Bu da onun devamı. Aa, brokoli gelemedi. Allah geldi. Hoş geldin kardeşim. Nasıl kaçacağız? Aa, bir tane düğme var. Düğmeye bas. Düğmeye basınca ne oldu? Aa! Brokolinin elini kesti. Nasıl kesti ki onu anlamadım ama. Aa, bir tane drone bulduk, iyi bari. Drone ona bastı. Brokoliyi mi ısıtacak? Aa! Brokoli ateşten etkileniyor ve duvarları yıkıyor. Onun için ısıtıcıları bilerek açıyor. Aa, şimdi bunu açacak. Niye duvarları yıktırıyor ki ama brokoliye? Bütün çatı çökecek duvarları yıkarsa. Biraz saçma geldi bana bütün duvarları yıktırması ya. Çatıyı çökertene kadar uğraşacak herhalde. Aga yazık oldu duvara. Allah! Asıl bize yazık oldu bu arada. Brokoli bize vurdu. Abi o duvarı da yıkarsan bir aşağı çökecek artık yukarısı ya. Ne düşüncesiz bir brokolisin sen. Aha. Kaçış düğmesidir inşallah. Kaçalım artık. Oh be. Onu da bas. Gidiyoruz ya, Allah'a şükür. Oh, kurtulduk.
Tabi Brokoli Reis de arkamızdan takip ediyormuş.
Hey you!
Aha.
Don't touch my friend.
Kral bize yardım etti. Burada artık Garten of Banban dörde geçiyorduk. En son Tetris videosu izliyorduk ya bir önceki videoda. Onun devamı bu. Burada da o mavi, e, yeşil, mor karışımı olan yaratığımızı göreceğiz birazdan. Hadi bakalım, koş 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 koş. Hop. Helal olsun. Sen deyim bakalım. Güzel, iyi bari, iyi bari. Güzel çalışıyor, işini yapıyor, işinde gücünde. Tetris. Ya bize bu zarar vermeye çalışan hangisiydi ya? Aşağıda. Mor değişik bir yaratık vardı arkadaşlar. Mor diyorum. Pembe değişik bir yaratık vardı aşağıdaki. O sürekli bize zarar vermeye çalışıyor. Biz ondan kaçıyoruz burada şu anda. İnşallah kaçabileceğiz. Yani kaçıyoruz gibi. Bunları dizince ne olacak? Ben onu asla anlayamadım ya. Tetris niye yapıyoruz? Yani niye Tetris oynuyoruz biz burada? Ya herhalde bir mantığı vardır. Aa, yavaş yavaş kırmaya başladı etrafı. Manyak. Allah. Bizi düşürdü. Vallahi bizi düşüyor düşüyor ölmüyoruz. Çok garip ya. Şu manyak tüküren ve dil atan yaratık geldi. Etrafı yıka yıka geliyor bu arada. Allah. Kaç abi, kaç abi. Geliyor.
What are you doing here? Construction site, you anymore.
Aha. Yeşil mor. Aa, onu yumrukladı. Niye? Neden?
Instead, I
Kaplumbağa ya ters kalınca geri dönemedi. Aha, pembe bizi aldı.
it was necessary to split the ship.
Biz de artık yazık oldu. Biz gittik. Bizi yukarı koydu. Niye? Biz de bu oyunu oynamak istiyor çünkü. Aa! Kaplumbağaya saldırdı. Bu devasa drone ne be? Yükleri kaldırıyoruz. Pembenin üzerine mi atacağız? Pembe bizi kurtardı. Biz pembenin üzerine mi atacağız onu? Hayır. Kaplumbağanın üzerine attık. Ya pembe bir bize saldırıyor, bir bizi kurtarıyor. Ben anlayamadım bunun amacı ne şu anda? Ne yapıyor yani? Yukarı yumruk atıyor. Bir de bizi kurtarıyor. Bir şeyler yapıyor. Çok acayip. Neyse ben şu mor ve yeşil olan karakteri merak ediyorum. Gerisi şu anda gerçekten çok umurumda değil. Allah. Yazık oldu. Yazık oldu. Geçmiş olsun. Hop. Bizi yine aşağı düşürdün. Eyvallah.
Ha, bizi bu yaratık diliyle aşağı düşürüyormuş. Aha. Abi çok anlık gördük bu arada yaratığı. Ve bu muhtemelen bir sonraki bölümde bir şeyler yapacak, bize zarar verecek. Evet arkadaşlar, bu videomuz kadar. Tepki videolarımı daha çok seviyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız bir önce yüz bin aboneye geçersek süper olur. Biliyorum bin altı yüz aboneyiz ama Selami kanalında yüz yedi bin abone olduğumuz için size güveniyorum. yüz bin aboneye bir önce geçeceğimize inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.